Merhaba, ben Ahmet Yildiz. Ankara Anlaşması vizesi red nedenleri özetle şöyledir. Bir yıllık vize için iş planının yetersiz veya kopyalanmış olması, eğitim veya iş deneyimi sahibi olmadığınız bir alanda başvurma. Örneğin kuaför birinin temizlikçi olarak başvurması, sermayenin yetersiz olması veya bankadaki paranın kaynağının kanıtlanmamış olması, yeterince İngilizce bilmemek, iş adresinin olmaması, iş potansiyelinin gösterilmemiş olması, gerekliyse ilgili ruhsatın alınmamış olması. üç yıllık ve indefinite vize başvurularında red almamak için dikkat edilmesi gereken en önemli nokta, işin aktif olarak yapıldığının belgelerle kanıtlanmış olması. Home Office red verdiği zaman en sık karşılaşılan red nedeni işin gerçekten yapıldığına inanılmamış olmasıdır. İşinizi sürekli yaptığınız ve bunu belgelerle kanıtladığınız sürece vizeyi alma şansınız çok yüksek olur. Daha fazla bilgi için lütfen bizi arayınız.